Merhaba, ben Kemal Fırat. Şimdiye kadar sosyal medya profillerimizde veya YouTube'da sürekli size muhasebeden bahsettim. Ama bugün muhasebe harici başka şeylerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yaşadığımız, temel olarak yaşadığımız her ülkede bir takım vergilere tabi tutuluyoruz. Bugün bunlardan bahsetmek istiyorum size. Mesela şu anda Ocak ayının sonuna geliyoruz. Birçoğumuz 2024 yılında gelir elde ettiğimiz, çalıştığımız firmalardan PIT 11'lerimizi almaya başladık. Veya aranızda kesin limited şirket yani SPZOO, Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością işletmesi yapan işletmeci arkadaşlarımız vardır. Biliyorsunuz ki her yılın başında geçmiş yılın muhasebesi kapatılıyor. Dolayısıyla birçoğumuz artık CIT 8'leri de almaya başladık. Bu vergiler nelerdir? Kimler hangi vergilere tabi tutuluyor? Bu konular hakkında size bilgi vermek istiyorum. PIT 11'imi aldım, ne yapmalıyım? PIT 11'im PIT 36 mı olacak? PIT 11'im PIT 37'ye çevirmek için deklarasyon mu vermem gerekiyor? Muhasebecimden CIT 8 geldi, ne yapmalıyım? Ofisimizde yaklaşık 25-30 kişilik bir konferans salonumuz var. Dolayısıyla bu sunumumu, bu bilgilendirmemi gruplar halinde yapmak istiyorum. Katılmak isteyen herkesin sosyal medya profillerimizden bize mesaj yollayarak adını ve soyadını yazdırması yeterli. Ha bu arada yaptığımız bu etkinlik tamamen ücretsizdir. Katılım herkese açıktır.